Nasıl yapılır da bugün? Endüstriyel çelik halatlar. Sizleri olduğunuz yere bağlayacağız. Yaşayan duvarlar. Oturma odalarınız için harika bir görünüm. Büyük boy fotoğraf makinelerine yakından bir çekim. Ve mücevherler. Taşlara göz kırptırmak. Ama ilk olarak endüstriyel makinelerin kaldırmak veya itmek zorunda oldukları ağır yükler bulunur. Madenlerde çalışan vargel ekskavatörleri olsun, petrol sondaj kuleleri, inşaat vinçleri veya çiftlik makineleri olsun, ağır yüklerini üstün güçteki çelik halatlar sayesinde taşıyabilmektedirler. Bizler için kablolar. Endüstriyel çelik halatlarının çapları genel olarak 2 ila 13 cm arasında değişiyor. Mekanik uygulamaları haricinde köprüler ve stadyum çatıları gibi büyük statik yapılarda destek kabloları olarak da kullanılmaktadır. Bir çelik halatın üretimi çapı 0,6 ila 8 milimetrelik çelik kablolarla başlar. İlk adım bu kablolardan pek çoğunu bir örgü halinde sarmaktır. Örgü başına kaç tane çelik tel bulunacağını çelik halatın yapacağı iş belirlemekte. Çünkü kullanılacak uygulamaya göre halatın farklı esneklikte ve farklı sağlamlıkta olması gerekmektedir. Her halat çelik bir bobin üzerine sarılır ve aslen devasa bir kasnak olan örgü makinesine yüklenir. Genellikle bir örgüde 19 ila 36 tane arasında değişen sayıda kablo bulunmasına karşın 64 kablolu örgülere kadar sarılabilmektedir. Dönmekte olan kablolar arzu edilen toplam çapı veren bir pafta vasıtasıyla birbirlerine sarılırlar. Yağlama işlemi çok kritiktir. Yağ kabloların pafta içerisinden rahatça geçmesini sağlar ve kablonun içlerine kadar işleyen yağ, teller arasında hafif hareketlere olanak verir. Bu sayede hem kablonun ömrü uzamış olur hem de ömrünün yıpranması engellenmiş olur. Büyük bir plastik bant fazlalıkları kablonun üzerinden sıyırır. Buradan sonra örgü bir seri düzleştiriciden geçer. Bu ağır merdaneler dikine bir baskı uygulayarak kablonun örülme işleminden önce tellerin bobine sarılmasından kaynaklanan eğrilme istençlerinin etkin bir şekilde ortadan kaldırılmasını sağlar. Bu kesit tamamlanmış örgü içindeki tüm telleri göstermekte. Yandaki çamaşır mandalı boyutları konusunda size bir fikir vermekte. Kablo örgüleri genellikle yapısal destek kabloları olarak kullanılır.
Mekanik sistemlerde ve yük kaldırma uygulamalarında kullanılan çelik halatları yapmak için bu kablo örgülerden bir sürüsü alınır ve sonlandırıcı olarak bilinen daha büyük ve daha güçlü bir makinede sarılır. Bu çelik halatlar 6 adet kablo örgüsünden yapılmaktadır. Paftada birbirlerine dolandırılmadan önce merdaneler kabloları tirbüşon benzeri bir şekle sokarlar. Daha sonra bu örgüler paftadan geçerek kendisi de küçük bir çelik halat olan çekirdeğin üzerine sarılırlar. Merkezde bulunan bu çekirdek halata ek bir kuvvet sağlar. Tamamlanmış olan bu kablonun çapı 90 milimetredir. Yine de kablonun çeşitli bölgelerinde bir takım oynamalar olabilmektedir. Bu yüzden ikisi dikey yönde, ikisi yatay yönde baskı uygulayan 4 adet kalibrasyon merdanesi halatı boylu boyunca doğru çapta kalacak şekilde düzeltir. Yapımı biten halat nakliye için devasa çelik makaralara sarılır. Fabrika kalite kontrol laboratuvarlarında test edilmek üzere rastgele örnekler alır. Burada bir makine gerilme direncini ve kablonun dayanabileceği maksimum çekme kuvvetini ölçer. Makine kopana kadar halatı her iki ucundan çeker. Bu mega kablo için kırılma noktası 94 tonmuş. Madencilik gibi spesifik uygulamalarda kullanılacak olan çelik halatlar, yıpranmalardan ve yırtılmalardan korunmak için çift plastik paltolama işleminden geçirilir. Fabrika kaplama için kullanılacak plastiği hazırlarken renkli ve renksiz plastik taneciklerin karışımından oluşan bir tarif kullanır. Bir ekstrüzyon makinesi vasıtasıyla tanecikler sıvılaşıncaya kadar ısıtılır. Daha sonra erimiş plastik bir paftadan itilerek geçmekte olan çelik halatın üzerine kaplanır. Halat, ekstrüzyon makinesinden çıkar ve suyun içinden geçirilerek üzerinde bulunan plastik kaplamanın soğuması sağlanır. Halatın yüzeyinde bulunan plastik kaplama, palto görevi görmenin yanı sıra çalışma sırasında birbirine sürten örgülere yataklık da etmektedir. İçinden ve dışından çeliğin yıpranmasını ve yırtılmasını engelleyen plastik kaplama halatın ömrünü %50 oranında artırmaktadır. Bir halatın iç yapısı onun gücünü ve esnekliğini belirler. Yapısal olarak güçlü bir kablo, güçlü, gergin ve hareketsiz olmalıdır. Dolayısıyla her bir örgü büyük kablolardan yapılır. Öte yandan büyük mekanik sistemlerde kullanılan hareketli halatlar daha küçük kablolardan yapılır.
Yaşayan duvarlar isimlerini korumak için yaşamları boyunca sürekli bir mücadele verirler. Ancak bu yeşil ekranlar, göz batan görüntüleri saklamak ve mahremiyeti sağlamak gibi pek çok amaca hizmet etmekte. Kimileri toprağa gömülüdür, kendi entegre sulama sistemleri bulunan, kimileri ise binaların yüzeylerine monte edilmiştir. Yaşayan duvarlar modüler sistemlerdir. Her modül tümüyle olgunlaşmış bitkilerden oluşur. Böylelikle monte edildikleri anda etkindirler. Bu bitkiler Hedera helix verna'dır. Halk ağzıyla duvar sarmaşığı olarak da bilinen bu bitkiler soğuğa ve susuzluğa karşı dayanıklıdır. Serada çelikler ana bitkilerden kesilir. Yapraklar uçlarında küçük saplar bırakılarak kesilir ve ayrılırlar. Daha sonra çelikler beşer beşer saksılara dikilir. Saksılardaki toprak organik ve inorganik maddelerden ve besinlerden oluşan gizli bir karışımdır. Takip eden 4 ila 6 hafta içinde her sap sağlam bir kök sistemi oluşturur. Eş zamanlı olarak işçiler kuvvetlendirilmiş karbon çelikten kaynaklanmış bir çerçeve oluştururlar. Metal galvanize edildiği için paslanmaz. Çerçeve hazırlandığında biyolojik olarak gübreleşebilen geri dönüştürülmüş Hindistan cevizi kılıfları çerçevenin dibine oturacak şekilde bükerek bir saksı hazırlanır. Kenarlardaki teller saksıyı güvenle yerinde tutar. Otomatik bir makine saksının içini çeliklemede kullanılan özel toprak karışımı ile doldurur. Sonra toplamı 65 adet sarmaşık olan 13 adet küçük saksı çerçevenin dibine dikilir. Daha uzun olan saplar çerçevenin yukarı doğru ilerleyen tellerine sarılır. Çerçeveler buradan seraya taşınır ve burada bir sulama sistemine bağlanır. Takip eden 18 ay boyunca bitkiler büyür. Bitkiler büyüdükçe bahçe uzmanları uzayan sarmaşıkları çerçeve boyunca sarmaya devam ederler. Bu işleme bitkiyi eğitmek denilir. Bitkiler serpildikçe bakım işçileri onları yukarı yönde büyümeye alıştırırlar.
Fabrika bu yeşil ekran modüllerini 1 ila 2,2 metre arasında değişen 3 farklı yükseklikte üretir. Yetiştirildikten sonra bitkiler toplamda 4 metrelik bir yüksekliğe kadar büyüyebilirler. Yaşayan duvar sistemini oluşturan her çerçeve 1,2 metre genişliğindedir. Bu sayede taşıması kolaydır. Nakliye zamanı geldiğinde işçiler palet başına onar tane çerçeve yerleştirerek kamyonlara yüklerler ve yerleştirilecek bölgeye doğru yol alır. Her bir modül aynı birer çitmiş gibi yerleştirilir. İşçiler çerçevenin herhangi bir tarafına denk gelecek şekilde tahta bir destek koyar ve çerçevenin tabanı boyutunda bir çukur kazar. Ekranı bu çukurun içerisine yerleştirerek galvanizi çelik bileziklerle çerçeveyi tahta desteklere alttan ve üstten sabitlerler. Daha sonra boşlukları toprakla doldururlar. Yaşayan duvarlar 45 yıllık bir ömre sahiptirler ve yaprakları bütün yıl boyunca kalır. Bu sarmaşık türü Avrupa ve sıcak iklimlerde bölgelerde kullanılır. Üreticiler daha soğuk bölgeler için daha güçlü bir tür sarmaşık kullanarak hava koşulları ne olursa olsun yeşil kalabilen duvarlar üretmektedirler. Yine de yatak odasını görebiliyorum. Birazdan çirkin taşların nasıl göz kamaştıran mücevherlere dönüştüğünü göreceğiz ve büyük boy fotoğraf makinelerine odaklanacağız. Kısa bir aradan sonra görüşmek üzere. Büyük boy fotoğraf makinesi aslında büyük büyük baba fotoğraf makineleridir. 19. yüzyıl teknolojisi ve bazı modern iyileştirmelerle akordeon tipi körükleri olan büyük filmleri ve vizörünün üzerinden inen perdesiyle. Birçok ciddi fotoğrafçı için eski teknikler vazgeçilemezdir. Kameraların daha da küçüldüğü ve dijitalleştiği bir çağda büyük boy fotoğraf makineleri bir miktar ilkel görünebilir ama profesyoneller için çok yaratıcı bir araçtır. Esneyebilen körüklerin hareketi görüntü üzerinde inanılmaz bir kontrol imkanı sağlıyor. Görüntünün kalitesi de bir başka çekici yanı. Bu kamera büyük yaprak film kullanır. 10'a 12 santimetre ve üstü. Baskı sırasında büyütülmeyi gerektirmeyen negatifler sayesinde baskılarda elde edilen görüntü çözünürlüğü daha iyidir.
Bu fabrikada kameranın pek çok parçasını plastik kalıplardan oluşturuyorlar. Kalıplara sıvı plastik enjekte edilir ve parçalar çok çabuk katılaşır. Diğer parçalarsa lazerle kesilen alüminyumdan ve paslanmaz çelikten yapılır. Kamera yapımcısı ilk olarak tabanı ve ileri geri hareket eden rayları monte eder. Bir sonraki eklenen parçalar salınım ve öteleme hareketlerini gerçekleştirmek içindir. Bu hareketlilik güzel bir fotoğraf karesini oluşturmakta çok yararlıdır. Kameranın plastik gövdesini salınım ve öteleme mekanizmasını monte eder. Sonra objektif kapağını ve kamera lensini tutan kameranın ön tarafına yerleştirir. Üstünde çekim yaparken alan derinliğini ayarlamaya yarayan bir salınım ve eğme mekanizması bulunur. Lens tutacağını yerine oturtur ve sağlamlaştırır. Bu parça çekim sırasında yukarı ve aşağı oynatılabilir. Ön tarafta ve arka tarafta bulunan açıklıklara su terazileri yerleştirilir. Su terazileri çekim esnasında açıyı kontrol etmeye yarar. Odaklama ekranına geçiyor. Işığı dağıtmak için buzlanmış akrilikten yapılmıştır. Akrilik ekranı çiziklerden korumak için camdan bir plaka yerleştiriyor ve paslanmaz çelik tutamaçları monte ediyor. Tamamlanan odaklama ekranını, portre çekiminden manzara çekim moduna kolaylıkla değiştirebilecek biçimde kameranın gövdesine oturtuyor. Odaklama mekanizmasını kontrol ederek işlevliğini onaylıyor. Açılıp kapanabilen akordeon şeklindeki körükleri oluşturan kumaşı katlayıp yapıştırıyor. Bu kumaş kameranın ön tarafını arka tarafına bağlayacaktır. Körüklerin iç kısımlarına çift taraflı yapışkan bant yerleştiriliyor. Plastik bir çerçeveye biraz daha çift taraflı bant yapıştırıyor. Stratejik konumlardaki bandın diğer yüzeylerini açıyor. Plastik çerçeveyi körüklerin içine yerleştiriyor ve iç kısmını hizalıyor. Sonra bandın kalan kısımlarını tümüyle kaldırıyor ve körüğü plastik kasnağa yapıştırıyor. Bu plastik kasnak körüğe güç kazandırıyor. Bir miktar daha çift taraflı bant ve yapıştırıcı kullanarak akordeon şeklindeki körükleri daha büyükçe olan kumaş arkalıkla birleştiriyor. Daha sonra plastik flanşları körüklerin her iki ucuna da yapıştırıyor. Bu flanşlar körükleri kameranın ön ve arka kısımlarına birleştirmeye yarıyor.
İki çeşit körük bulunmaktadır. Arkasına bir torba monte edilmiş olan körükler genellikle kısa odak mesafeli lenslerle kullanılmakta. Torbası olmayan bir akordeon çok daha uzun bir mesafeye açılarak büyük lenslerle yapılacak olan çekimlere daha uygundur. Şimdi de kameranın önünü arkasına körükler vasıtasıyla birleştiriyor. Aralarında esnek bir bağ bulunmakta. Fotoğrafçı odağı ayarlamak için körükleri uzatıp sıkıştırarak lensle film arasındaki mesafeyi değiştirebilir. Son olarak lensi kameranın önüne monte ediyor. Şimdi film testi için hazır. Filmi film kutusu içine yerleştiriyor. Normalde bu iş filmin ışığa maruz kalmaması için tümüyle karanlık bir odada yapılır. Ama kameralarımız için ışığı açık bırakmıştır. Film arkada bulunan hazneye yerleştirilir. Ve büyük boy fotoğraf makinelerinde fotoğraf filmi hala önemini sürdürmekte. Fakat yine de eski usul körüklü bir kameranın geleneksel odak hareketlerini seven sabırsız fotoğrafçılar için bulunan dijital film hazneleriyle çekilen fotoğraflar anında görüntülenebiliyor. Kısaca gülümse, peynir hangisi olursa olsun hepsi odaklama meselesi. İnsanlar değerli taşları ilk çağlardan beri kullanmakta. Gerçek cevherler doğadan, minerallerden, kayalardan gelir. Hatta bazı organik malzemelerin kesilip işlenerek güzelleştirilmesinden ortaya çıkar. Nadir bulunanlar kıymetli taşlar olarak sınıflandırılır. Diğerleri ise yarı kıymetli taşlar olarak isimlendirilir. Bu ikinci derece kıymetli taşa mavi con denir. Mineral floritin nadir bulunan bir çeşididir. Aynı zamanda fluorspat olarak da bilinir. Sıklıkla karşılaşılan fluorspat krem rengi veya beyazken, mavi con içerisinde mor, mavi ve sarı renklerini barındıran olağanüstü kuşaklardan oluşur. Mavi con'u dünyada bulabileceğiniz tek yer Derbyshire, İngiltere'nin Castleton kasabasıdır. Taşlar derinlerdeki mağaralardan gelmekte. Madenciler doğal haldeyken çok hassas ve narin olan bu taşı paramparça etmemek için çıkartma işlemleri sırasında patlayıcı kullanmamaktadır. Onun yerine mavi con parçalarını taş duvardan dikkatlice ayırmak için delgiler kullanılır. Buradan mavi con yukarıda bulunan atölyelere çıkartılır. İşçiler taşlar üzerindeki kiri elle yıkayarak temizlerler. Taşlar yer altında yaklaşık 240 milyon yıldır bulunduklarından ıslaktırlar. Dolayısıyla düşük ısılı fırınlara konulurlar. Birkaç hafta sonra taşlar fırından çıktıklarında tüm rutubet buharlaşmış olur.
Kurumuş olan taşlar hala çok narin olduklarından sıvı reçineyle dolu bir kaba daldırılır. Bu kap 80 santigrat derecelik ısıya ayarlı vakumlu fırına yerleştirilir. Bu işlem taşın içindeki tüm havayı dışarı atar ve reçinenin taşın gözeneklerinden içeri dolmasını sağlar. Taşlar daha sonra 12 saat süreliğine 50 santigrat derecelik ısıya ayarlı başka bir fırına yerleştirilir. Bu işlem reçineyi sertleştirir ve bu sayede taş ufalanmadan işlenebilir hale gelir. Kadeh veya çömlek yapmak için taşlar torna işlemine tabi tutulur. Mavi conu zedelememek için taşın üzerinde çok yavaş ve elmas uçlu aletlerle çalışılmalıdır. Elmas bilinen en sert taş, minimum kuvvet ve minimum gerginlikle kesim yapmaktadır. Mücevher üreticilerine tedarik edilmek üzere taşlar, madenin atölyesinde elmas uçlu bir testere ile dilimlenir. Cevher atölyesinde bulunan bir değerli taş uzmanı, bir ışık kabini üzerinde taşları inceleyerek taşların renkliliklerini ve kusurlarını işaretler. Bu işaretleme dilimin hangi parçasından en göz alıcı mücevherin ortaya çıkacağını belirler. Bu sırada bir gümüş ustası mavi con cevheriyle süslenmiş İngiliz gümüşünden bir yüzüğü işlemekte. Önce büküp sonra da lehimleyerek parmağa oturan kısmı oluşturur. Parmağa oturan kısmı lehimledikten sonra üst kısma yuva adı verilen kısmı yerleştirir ve lehimler. Cilaladığı yüzüğü değerli taş ustasına aktarır. Cevher ustası yuvadan biraz daha büyük olacak biçimde bir dilim mavi conu elmas uçlu testere ile keserek cevheri şekillendirir. Sonra cevherin arkasına sedef bir parça yapıştırır. Tıpkı mavi con dilimlerinin incelendiği ışık kabini gibi sedef arkalık taşın göz kamaştıran renklerini ortaya çıkarır. Şimdi de elmaslı taşlama çarkıyla taşı yuvaya oturacak biçimde şekillendirir. Yapıştırıcıyla taşı yüzüğün üzerine yerleştirir. Yapıştırıcı kuruduktan sonra elmas taneli kuşaklı kumlamada yüzüğün kenarlarını pürüzsüzleştirip cevherin kaba oval şeklini zarif bir kubbeye dönüştürür. Bu cevher şekli kapson olarak bilinir.
Son olarak mavi conu ve gümüş yüzüğü ışıldayana kadar cilalar. İster tek olsun, ister çoklu, şekli şık ya da geleneksel, değerli taşlar kesinlikle ziynet eşyalarına bambaşka bir hava katar. Böylece başa saracak olursak sizlere endüstriyel çelik halatları gösterdik. Ve yaşayan duvarların her odayı canlandırabileceğini aklınızın bir kenarına ektiğimizi umarız. Lütfen bunu da aile fotoğraflarınızın arasına koyun. Çünkü artık nasıl yapıldığını biliyorsunuz.